Arkadaşlar biliyorsunuz Fish Center olarak Türkiye'nin her yerinde garantili bir şekilde bütün sevkiyatlarımıza devam ediyoruz. Diğer bir firmamız olan, gene bize ait olan Asya üç D Project'te sizler için en kaliteli ürünler, masa süsü, bijuteri, anahtarlık, dekor, aklınıza gelebilecek bütün her şeyi sizler için üretiyor ve kapınıza kadar toptan perakende gönderiyoruz. Arkadaşlar dediğimiz gibi dekor, masa süsü, anahtarlık gibi ürünleri toptan veya perakende dükkanınızda satmak, pazarlamak veyahut da stand yapmak istiyorsanız bunlarla alakalı bizlerden fiyat bilgisi almayı unutmayın. Aklınıza gelebilecek bütün ürünlerde kampanya mevcut. Siz hayal edin, biz sizin için üretelim diyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz renkli baskılarımız da mevcut. Ürünlerimiz tamamen kalitelidir. Mükemmel bir forma, kırılma, akma, kokma kesinlikle yapmaz. Stand olarak dükkanlarınızda stand giriş olarak yapabilir. Dükkan girişlerinizi renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Çok beğenilen Labubu figürümüz. Arkadaşlar dediğimiz gibi toptan ve perakende bizlere mesaj atmayı, fiyat almayı kesinlikle unutmayın.